Peki küçük Jess, ne istiyorsun? Vay canına, pasta istiyor. Tamamdır, halledebilir. Öyle değil mi çocuklar? Her şeyi en iyi şekilde yapacağım. Korkunç derecede lezzetli kekim olacak. İşte hamuru hazırlıyoruz. Un, şeker, süt, her şeyi karıştırdık ve bir tane yumurta ekliyoruz. Kırdık, hazır. Şimdi gizli madde. Kırmızı, yapış yapış, tatlı ve sıcak. Tabii ki bu çilekli şurup. Siz ne düşündünüz? Kan mı? Hayır, küçük Jess bunu sevmeyecek. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi her şeyi iyice karıştırmamız gerekiyor. Ve böyle daire şeklinde kalıba döküyoruz. Ve 10 dakika içerisinde hazır olacak. Mükemmel olmalı. Hadi biraz bekleyelim. Pastam çoktan hazır bile. Ay, inanılmaz kokuyor. Şimdi soğumasına izin vereceğim ve sonra böyle keseceğim. Harika bir pastam olacak. Bakın ne kadar düzgün keklerim oldu. Hepsi mükemmel. Ve tabii ki lezzetli bir krema olmadan hiçbir şey yapamayız. Şimdi tatlı ve sulu olması için tüm kekleri onunla kaplayacağız. Harika. Sanırım pastam biraz renge ihtiyacı var. Ben de yapılması gerektiğini biliyorum. Çikolatalar. <laughs> Bu çok komik görünüyor. Özellikle de en iyi pasta hakkında konuşuyorsanız. Çünkü en iyi pasta Nutella ile olacak. Ben onu kullanacağım ama öncelikle biraz tadına bakacağım. Bu yeterli olmalı. Tamamdır. Aa, çok leziz. Biraz daha yemek istiyorum. Şimdi kesinlikle doydum. Tamamdır. Un ekleyelim. Yumurta. Şeker biraz. Hepsini ekledikten sonra her şeyi iyice karıştırıyoruz. İşte bu. Şimdi her şeyi mikrodalgaya gönderiyoruz. Aa, fazla büyük. Girmiyor kavanoz. Ne yapacağım? Aa, biliyorum. Pastayı çabucak pişirecek bir yol biliyorum. İşte her şey hazır. Mükemmel. Şimdi çıkarabiliriz. Hazır. Şekerle süsleyebiliriz. İşte bonibonlar.
Mükemmel. Oh, kekim hazır olmuş. Şimdi bir saniye geliyorum, iniyorum. Tamamdır. Bu kadar gösteri yeter. Vay canına, muhteşem pasta. Şimdi onu eşit parçalara ayıracağım. Neyse ki uzun ve keskin tırnaklarım var. Hazır. Kalan tek şey tüm dilimleri kremayla kaplamak. Krem şanti harika bir şeydir. Vampirler ona bayılır. Tamamdır, birkaç dokunuş kaldı. Ve tabii ki en iyi arkadaşlarım örümcekler. Pastaya koşun. Mükemmel. Aa, çikolata eridi. Harika. Tam istediğim gibi oldular. Şimdi her şeyi bir kaseye döküyoruz. Ama karıştırmıyoruz. Bu çok önemli. Ve kaseden zaten en lezzetli kekimizin üzerine döküyoruz. Şuna bakın ne kadar parlak oldu. Parmaklarınızı yersiniz. Harika. Herkes hazır mı? Küçük Jess pastaları bekliyor. Vay canına, işte bu. Her şey inanılmaz derecede iştah açıcı görünüyor. Bununla başlayacağım. Keseceğiz. Aa, ne kadar sert. Belki tadı güzel olur bari. Deniyoruz. Vay canına, bu korkunç bir şey. Burada ne var? Ay, tamam. Bu pasta çok parlak görünüyor. Tadına bakmak istiyorum. Nefis bir şey. Ha, bu ne peki? Ay, çok lezzetli görünüyor. Ah, bu örümcekler mi? Onlardan korkuyorum. Neyse, tadına bakalım. Ama biraz ürkütücü. Görünüşe göre harika bir pasta. Tadı da harika. Aa, leziz. Ama bir dakika. Ağzımda ne var? Vay canına, örümcek. Hayır, berbat bir pasta. <laughs> Bu kazanmayacak kesinlikle. İşte kazanan pasta bu. <laughs> Teşekkürler Jess. Senin bir zevkin var. Ben patlamış mısır istiyorum. Yapar mısınız? Oh, tamamdır, sorun değil Jess. Sanırım klasik patlamış mısırın yapılması çok kolay. O yüzden ilginç bir şey yapacağım. Şeften ilginç patlamış mısır. Onu çikolatalı bir yarım kürede pişireceğim. Harika. Şimdi mısır tanelerini ekledik. Ve biraz ışık ekleyelim. Hazır.
Çok saçma görünüyor. Küçük Jess'in kesinlikle seveceği klasik patlamış mısır yapacağım. Yanımda şamdan taşımam iyi bir şeymiş. Aa, benim de mısırdan patlamış mısırım olacak. Ama mısırları nasıl çıkaracağım? Aa, işte buldum. Şimdi böyle koyacağım tavanın içine. Ve biraz da bonibon ekleyeceğim. Çok tatlı ve parlak patlamış mısır olsun. Harika. Ah, bir şeylerin patladığını duyabiliyorum. Hayatımın 100 yıl boyunca iyi bir sabrım olması iyi bir şeymiş. Tamam, fazla bekleyemem. Hazırım. Paketi böyle açmak gerekecek. Açılmak istemiyor musun? Peki buna ne dersin? İşte böyle döküyoruz ve süslüyoruz. Bence harika görünüyor. Tabutun içinde patlamış mısır çok orijinal bir fikir. Ve tabii ki biraz çikolata şurubu ile dolduracağım. Hazır. Anneciğim, neden bu kadar sert bir şey oluyor? Bu sesler de ne? Bir dakikalığına TikTok'a dalmışım. Patlamış mısır hazır olmuş. Aa, ya da bir dakika değil, belki bir saattir de neyse. Aman tanrım, hazır. Yaşasın, taze patlamış mısır hazır. Vay canına, her şey çok havalı görünüyor. Ama bu ne böyle, bomba mı? Aa, yüzümde her şey var. Bu ne yapış yapış. Bunu kim düşünebilir ya? Oh, neyse, sıradaki. Hadi deneyelim. Bu çok lezzetli. Bunu çok sevdim. Aa, bu ne böyle? İskelet mi? Aman tanrım, ne korkunç. Hayır, bu her şeyi mahvetti. Bu ne peki? Çok iyi görünüyor aslında. Aa, vay canına, çok lezzetli. Bunu çok sevdim. Bu patlamış mısır kazanıyor. Yaşasın, ben kazandım. Gördünüz mü? Ve bu kez ben donat istiyorum. Hadi çabucak yapın. Tamamdır. Küçük Jace, herkes sen istediğini yapacak. Öyleyse işe koyulalım. Görüyorum ki şef hazır, herkes hazır ama Dracula bir şey düşündü. Neyin peşinde acaba? Vay canına, gördünüz mü? Ne kadar hızlı.
Donatım hazır. Siz nasılsınız? Mükemmel değil mi? Az önce ne oldu öyle? Ve Dracula bunu nasıl bu kadar çabuk yaptı? Aman tanrım, neyse. Burada hiçbir şey adil değil. Ama şimdi kaliteli, lezzetli donatımı yapacağım. Her şeyi ekledikten sonra bu özel makinem her şeyi iyice karıştıracak. Tamamdır. Şimdi bunu böyle takıyorum. Ve içine donatın hamurunu döküyorum. Özel bir aletim var. Şimdi her şeyi iyice kızartacağım. Tamamdır. Emin olabilirsiniz, çok lezzetli olacak. Benim de donatım var ama ekmekten yapacağım. Aa, bu çok lezzetli bir şey. Ve bunun hepsini yiyeceğim çünkü böyle daire kesmeliyim. Harika şekil oldu. Aa, çıkmıyor. Hazırlar. İşte buradalar, mükemmeller. Şimdi geçmiş karate derslerimi hatırlayacağım. Sensei benimle gurur duymalı. Harika. Parmaklarımla her şeyi kestim. Aa, bu donatların üzerine krema sürüyoruz. Ve şeker ekliyoruz. Herkesin yemekleri çok sıkıcı. Oh, şef ne yapıyor acaba? Donatları harika görünüyor. Olamaz. Ayrıca pembe bir krema da var. Aklımda harika bir fikir var. Bize donatı ne hatırlatıyor? Tabii ki bu tatlı pasta süsleri. Tamamdır. Doğru havuza gönderiyoruz. Çünkü can simitlerine çok benziyor. İşte böyle. Hayır, herkes ne kadar yetenekli. Neyse, biliyorum ne yapacağım. Benim gibi her canavarı sevdiklerini biliyorum çocukların. Şimdi inanılmaz kanatlar, dişler ve böyle biraz kan gibi çilek şurubu ekleyeceğim. Hazır. Çocukken bana çok benziyor. Herkes hazır. Vay canına, ne güzel donatlar. Böyle lezzetli bir koku bana tam gereken. Aa, bununla başlamak istiyorum. Tadı güzel ama sırada ne var? Garip görünüyor. Ama iştah açıcı da. Tadına bakacağım. Aa, çok lezzetli. Tatlı bir şeymiş. Peki donut nasıl? <laughs> Dişleri çok komik. Bizim Drakula'ya biraz benziyor. Ne kadar lezzetli.
Tamamdır. Bu ne peki? Vay canına, ne kadar güzel bir Barbie. Vay be, bu donat mı? Ne güzel kreması var ve üzerindeki süsler mükemmel. Sihirli bir şey resmen. Bu donat kazandı. <laughs> Burada en iyisi kim? Tabii ki ben. Kimse benimle kıyaslanamaz. Hayır Jess, benim donatım en iyisi olduğunu söylemelisin. Yanıldığını söyle. Dracula'nın donatı en iyisi. Sana emrediyorum. Parmağını donatıma doğru çek. Ha, evet ben kazandım, gördünüz mü? Şimdi benim donatım en iyisi. Ah, ne oldu bana? İlk turda lezzetli dondurma istiyorum. İlginç. Daha önce hiç dondurma yapmadım. Umarım başarabilirim. Dondurma soğuk olduğu için biraz buza ihtiyacım olacak. Onu karıştırıcıya koyacağım ve öğütmemiz gerekiyor. Jess, sanırım karıştırıcıyı kapakla kapatmayı unuttun. Ama neyse. Hadi at sana, bakalım nasıl olacak. Ay, neden? Çok korkunç, soğuk. Ya bu hiç adil değil. Ama itiraf etmeliyim ki düşme faydalıydı. Kapağı buldum. Böylece şimdi bunu açabilirim. Hazır. Şimdi buzu bir bardağa aktarılması gerekiyor. Ve gelecekteki dondurmam için çok iyi olacak. Ama hepsi bu kadar değil. Önemli bir şey kaldı. Güzel gazozla kaplayacağım buzumu. İşte bu güzel Fanta ve kola harika olacak. Hazır. Ay aman tanrım, bu ne? Dondurma mı? Bu sadece buz. O zaman gerçek dondurma yapılmasını görün. Bakın. Şimdi bunu buzdolabına göndermemiz gerekiyor. Ve güzel içine döküyorum. Harika kalıpta dondurmam olacak. Ay, müthiş değil mi? Ve şimdi bununla bunu düzleştireceğim. Fazlalıkları alacağım. Ve lezzetli ve mükemmel olacak. İşte böyle. Hazır. Buzdolabına gidebilir. Bu muhteşem olacak. Bu ne sesler? Ne kadar sıkıcısınız. Evet, meyveleri öğütmenin tek bir yolu var. Tüm dondurmanı çok iyice hızlıca yapacağım.
Hazır. Şimdi buna ihtiyacım yok. Meyveler çok iyi. Ama yeterli değil. Şimdi süt ekleyeceğiz. Ve jelibon solucanlar. Kesinlikle onları herkes seviyor. Şimdi bunu iyice karıştırmam gerekiyor. Ve şimdi donması için sıvı nitrojen kullanmam gerekecek. Hadi benim pastam hazır. Daha doğrusu neredeyse hazır. Bunu katmanları güzelce süsleyeceğim. Böylece gerçek kale gibi yapacağım. Baksanıza. Ve neden biraz şey koklemiyorum? Şuna bakın. Ben de dondurmamı çok tatlı bir kafatası şeklinde bir şeyle süsleyeceğim. Bence inanılmaz görünüyor. Vay canına. Gerçekten güzel kulesi oldu. Ama ben kazanmasını istemiyorum. Ona biraz şaka yapmam gerekecek. Küçücük dinamit bununla mükemmel başa çıkabilir. Ve şimdi ise kendi dondurmama dönebilirim. Baksanıza ne kadar güzel olmuş. Vay canına, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Vay be, daha önce hiç böyle dondurma görmemiştim. Onu çabucak denemek istiyorum. Gerçi hayır, onu son olarak kullanacağım. Öncelikle bunu deneyeceğim. Bakalım. Ay, bu ne? Sanki birisi Fanta'yı suyla karıştırmış. Tamamdır. Şimdi Wednesday'in dondurmasına bakalım. Havalı görünüyor. Jelibonlu bir şey. Harika. Hoşuma gitti aslında, fena değil. Ama bu dondurmaya baksanıza, müthiş bir şey. Hadi tadına bakalım. Ay çok tatlı bir şey. Bayıldım. Daha fazlasını istiyorum. Aa, bu ne böyle? Hayır. Bu neydi? Zavallı pastam. İşe yaradı. Hayır, bu harikaydı ama tehlikeliydi. Wednesday kazanıyor. Tebrikler. Size söylemiştim. Hazır olun. İkinci turda her birinizin bana pizza yapmasını istiyorum. İlginç. Gerçi pizza pişirmedim hiçbir zaman. Ama neyse, başarabilirim bence. Hazır hamur biraz fazla sert. Dünyadaki ilk tatlı pizzasını yapacağım. Sophie tatlıyı sever, bu yüzden kazanma şansım yüksek. Önce marshmallow'yu eritmem gerekiyor. Bunu saç kurutma makinesiyle yapacağım. Hazır. Şimdi doğrudan marshmallow'ya giden patlamış mısır var. Bu karışım zaten çok iştah açıcı görünüyor. Sadece iyice karıştırılması gerekiyor.
İşte bunu anlıyorum. Pizzanın temeli. Bakın ne kadar iştah açıcı. Bu da ne böyle? Bu sadece bir el değil. Bu bir şey. Bana gelecekteki pizzam için hamuru karıştırmama yardımcı oluyor. Evet, çok ilginç başa çıkıyor. Sadece henüz çok deneyimli değil. Tamam, neyse konuşmayı kes. Pizza yapma zamanı. Hamurun neredeyse hazır. Sonra domates salçası yayıyoruz. İşte böyle. Daha sonra peynir kullanıyoruz. Rendeledik böyle. Ve hepsi bu kadar değil. Onunla bir şey çizeceğim. Ama şimdi zeytin ekleyebiliriz. Harika görünüyor. Baksanıza, örümcek gibi.
Kızlar, tüm aşçı hayatım boyunca pizza yapıyorum. O yüzden benimle savaşmaya gerek yok. Ayrıca pizzamın temeli renkli peynir olacak. Yani artık sizinkinden çok daha güzel. İşte bu. Ne kadar da güzel rengarenk.
Ama pizzamı alev makinesiyle pişireceğim. Hadi bakalım. Hazır.
Ya bunu kim mutfağa bıraktı? Derine mi? Ah, bu sadece kabus bir şey. Pizzam hazır. Tamam Wednesday, teşekkürler.
Ne? Pizzalarınız hazır mı? Öyleyse benim acele etmem gerekiyor. Çabucak şeker tatlı bir şey ekleyelim. Bir sürü Nutella tam gereken, jelibon ayılar ve tabii ki bonibon. Hadi tadına bak Sophie. Vay canına, tüm pizzalar çok lezzetli görünüyor. Nereden başlayacağımı biliyorum. Sanırım Jess'in tatlı pizzasıyla. Açıkça söyleyeceğim, bunu ellerinizle yemek kolay değil. Lezzetli ama fazla tatlı. Bakalım Wednesday benim için ne yapmış? Korkunç biraz. Bu çok. Durun. Bu ne? Zeytin mi? Ay hayır, ondan nefret ediyorum. Üzgünüm Wednesday. Bu ilginç bir şey. Bakalım Sam ne yapmış. Umarım beni memnun eder. Aslında lezzetli görünüyor. Evet, aynen peynire bayılırım. Baksanıza nasıl uzanıyor. Sanırım bundan şüphem yok. Bu turdaki en iyi pizza bu. Harika.
Evet, ben hayatım boyunca pizza pişirdiğimi söylemiştim.